Bugün Kova burçları için yenilik ve değişim rüzgarları esiyordu. Farklı fikirler ve ilginç projelerle dolu bir gündesiniz. Bu enerjiyi yaratıcı alanlarınıza yönlendirebilir ve alışılmışın dışına çıkarak ilham verici sonuçlar elde edebilirsiniz. İletişim kurarken açık fikirliliğiniz ve özgün bakış açınız çevrenizdekilerde etkileyici bir izlenim bırakacak. Sosyal ilişkilerinizde de yeni insanlarla tanışma fırsatları ortaya çıkabilir. Unutmayın, sosyal çevreniz sizi ileriye taşıyan bir güç olabilir. Ayrıca bugünkü astrolojik etkiler duygusal anlamda kendinizi ifade etme konusunda cesaretinizi artırıyor. İçsel hislerinizi açıkça dile getirmek ilişkilerinizi güçlendirebilir. Rahatlayın ve duygularınızı paylaşmaktan çekinmeyin. Günlük rutinlerinizde küçük değişiklikler yaparak daha taze bir perspektif kazanabilirsiniz. Sizi besleyen ve motive eden aktivitelerle dolu bir gün geçirmeye çalışın. Kendinize özen göstererek enerji dolu ve verimli bir gün geçirmek mümkün.